Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir bamya yemeği yapacağız. Böyle güzel bir bamya geçti elimize. Kınalı bamya. Onun bugün yarısını konserve şeklinde kavanoza ayıracağım. Diğer yarısını da yemek yapacağız. Şöyle öncelikle ben diğerlerini zaten temizledim. Şöyle çöplerini ayırıyoruz. Evet. Hepsini temizledim, yıkadım. Güzelce hazırladım. Gördüğünüz gibi nefis, harika renkleri falan böyle tam denildiği gibi kınalı. Şurada bir tane kalmış. Onu da temizleyeyim. Evet. Bunun için gerekli olan malzememiz 2 adet irice bir domatesim var. Sos olarak rendeleyeceğim. Ondan sonra yemek için de kullanacağım soğanım, biberim bir adet. Burada bir adet sıkılmış limonum var. Şöyle çok az miktarda da kıymam var. Bunu da yemeğim için kullanacağım. Şimdi öncelikle bamyalarımızı şöyle iri olanları ikiye kesebiliriz. Hiçbir şekilde salyalanma olmuyor. Onun için merak etmeyin, sizler de kesebilirsiniz. Bu şekilde hazırlayacağız. Şimdi tenceremizi alalım, sosumuzu ilave edelim. 2 adet domatesimi böyle rendeledim. Tencereme alıyorum. Temizlemiş olduğum bamyalarımı da içine bırakıyorum. Bu şekilde domatesin üzerinde rengi dönene kadar bamyaların çok harlı olmayacak şekilde ocakta hafif pişiriyoruz. Şimdi ocağa gidiyoruz. En son şöyle üzerine bir adede yakın limonumuzun suyunu sıkmıştık. Onu da ilave ediyoruz. Ve kısık ateşte pişmesinin, renginin dönmesini bekliyoruz. Ve kapağımızı kapatıyoruz. Bamyalarım pişerken ben de yarısından yapmak istediğim yemeğim için hazırlığımı yapıyorum. Soğanımı şöyle ince ince, küp küp de olabilir. Yarım ay şeklinde de olabilir. Nasıl arzu ederseniz o şekilde kesebilirsiniz. Bir adet biber kullanıyorum.
Evet, bu şekilde yemek malzememi de hazırladım. Şimdi kavanoza yarısını hazırladıktan sonra yemeğim için de malzemelerim hazır. Onları da bir güzel pişireceğiz. Şimdi tekrar ocağımıza gidelim. Evet, bamyalarım pişiyor. Böyle kısık ateşte yavaş yavaş kendi haline bırakalım, fazla karıştırmadan. Evet arkadaşlar, bamyam bu şekilde rengi dönene kadar pişti. Bakın suyunda hiçbir salyalanma yok. Şimdi ben bu bamyaların yarısını şöyle kavanozuma alıyorum, sıcak sıcak suyuyla birlikte. Bu kalanını da şimdi yemek haline getireceğiz. Şu şekilde konserve haline getiriyorum. Sıkıca kapatıyorum. Bu şekilde ters çeviriyorum ve soğumasını bekletiyorum. Daha sonra buzdolabına alıp kışın yemek üzere kenara ayırıyorum. Sıra geldi yemeğimizi hazırlamaya. Şöyle tencereme yarım çay bardağı kadar zeytinyağı alıyorum. Ve ben önce mutlaka kıymasını kavururum. Bütün yemeklerimde genellikle. Kıymasını şöyle bir kavuralım. Ondan sonra soğanlı biberini ilave ederek yemeğimizi hazır hale getirelim. Kıymam bu şekilde kavruldu. Şimdi sırasıyla soğanımı ve biberimi ekliyorum. Soğanım ve biberim de kavruldu. Şöyle ben içine bir tatlı kaşığı kadar salça ekliyorum. Siz eklemeyebilirsiniz de sadece domatesin sosuyla da yapabilirsiniz. Ama ben salçalı kıymalı yemeklerde mutlaka salça kullanırım. Şöyle rengi kokusu gidene kadar salçamı tenceremin dibinde çevirtiyorum. Şimdi bamyalarımı atıyorum içine. Daha önce domates sosunda pişirmiştik biraz. Yarısını konserve yapmıştık. Yarısını da yemek yapıyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde biraz bekleyeceğiz. Çok az, yarım çay bardağı, bir çay bardağı kadar su ekleyip kapağını kapatacağız. Kısık ateşte pişirmeye bırakacağız. Evet, yemeğim pişti arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Bakın suyunda hiçbir salyalanma yok. Şimdi tabağımıza alabiliriz. Üzerine şöyle birkaç damla limon daha sıktık mı tamamdır. Bamya yemeğimiz hazır. Diğer yarısından da böyle konserve hazırlamıştık. Ters çevirmiyorum. Şu anda hala sıcak çünkü. Bu da kışın pişirmek üzere dolabımıza gidecek. Denemek isteyen herkese kolay gelsin. Bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyette kalın.